Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Philips televizyonda yazılım güncellemesinin, yani televizyon güncelleme işleminin nasıl yapılabileceğini aktarmaya çalışacağız. Öncelikle USB ile güncelleme yapılıyor Philips TV'de. Bu bilgisayara boş bir USB flash sürücü takın. Bir web sayfa tarayıcısı açın. Web sayfasındaki yazılımı kontrol etmeniz gerekiyor. Öncelikle Philips TV'ye internet üzerinden resmi internet sitesinden yazılım güncellemesi için USB'ye bir dosya atmanız gerekiyor. Öncelikle televizyonun mevcut yazılımını televizyonun model numarasından öğrenebilirsiniz. Sıkıştırılmış dosyayı USB'ye atıyorsunuz. Televizyon açıkken USB televizyonu takın. 5-10 dakika beklediğinizde yazılım güncellemesi yapılacak. Yani kısaca dediğimiz gibi yazılım güncellemesini USB'ye indiriyorsunuz, USB'ye yüklüyorsunuz. USB'yi de televizyona, Philips televizyonu takarak yazılım güncellemesini USB üzerinden kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.